Herkese yeniden merhaba diyorum. Kanalıma, videoma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü video benim için biraz stresli bir video olacak. Bunu baştan söyleyeyim. Yani e, bildiğiniz gibi şu aralarda bir merkezi atama var ve ben ne yapacağımı, ne edeceğimi hiçbir şekilde bilmiyordum. Yani tercih etsem mi, etmesem mi? Bu süreçte gerçekten çok düşündüm. E, bir de birkaç gün önce dedemi kaybettik. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. E, orada da çok fazla sizinle iletişim kuramadım bu yüzden. Onun koşturmacalarıyla uğraştım, e, üzüntüsü falan derken e, buralara hiçbir şekilde vakit ayıramadım. Ama artık hem buraya dönmek açısından hem de sizinle bir şeyleri paylaşmak istediğim için böyle bir video çekmeye karar verdim. Hem de biraz da bana da iyi gelir diye düşündüm. Video çekmek gerçekten bana çok iyi geliyor. Bu arada başsağlığı dileyen herkese de buradan teşekkür ediyorum. Instagram'dan geri dönüş sağlayamadım. Kusura bakmayın. Gerçekten bu aralar hiç sosyal medya olsun, yani internet olsun hiçbir şekilde vakit ayıramadım. Daha yeni yeni böyle kendimize geliyoruz. Daha yeni yeni boş kalmaya başladık. Ben de artık hem video çekmeye hem de eski düzenime dönmeye yavaş yavaş başlamaya karar verdim. Şimdi bugünkü konumuza gelecek olursak bir merkezi atama sorunsalımız var. Bizim bölümden yine hiçbir yer açılmadı. Gerçekten bu durum beni çok üzüyor yani. Madem alınmayacaktık neden okuduk moduna giriyorum. Ama yine de umudumu kaybetmeyip dört bin bir alımlarını istiyordum. Yani bu sürecin başından beri beni biliyorsunuz. D H M'yi olsun, işte diğer memurluklar olsun bir şekilde zorlamaya çalıştım. E, puanım çok sınırda bir puan bence. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda. Çok iyi mi kötü mü bilemiyorum. Yani doksan aldım ama atanıp atanmayacağım bile kesin değil. Yani son atamalardaki yerlere baktım. Hani kaçla kapattılar falan diye. doksan bir buçukla kapatan yerler var yanlış hatırlamıyorsam. Belki yine hani doksanla falan olan yerler vardı ama sanırım onlar da dil şartı istiyordu. E, o yüzden de böyle sadece dört bin bir ile alan doksan bir ile falan kapattı diye biliyorum. Eğer yanlışım varsa düzeltebilirsiniz. Aşağıda yorumlarda konuşabiliriz. Bilmiyorum atanabilir miyim, atanamaz mıyım? Bu süreç benim için çok stresli ve çok karmaşık geçti gerçekten. Hatta sürecin başında tercih yapmamayı bile düşündüm. Yani böyle biraz şehirler falan aklımı karıştırdı, meslekler aklımı karıştırdı. Hani bu süreçte araştırdığım şeyler olsun. Hani birçoğu beni tatmin etmedi. O yüzden de sürecin başında tercih yapmamayı bile düşündüm açıkçası. Ama sonrasında dedim ki yani hani bir sonraki atamaya kalırsam hiçbir yer açılmaya da bilir ama açılabilir.
Ama orası o kadar belirsiz ki yani bunu atmak tamamen risk olur yani. E, o atamaya kalmak benim için tamamen risk olur diye düşündüm. Ve en sonunda bugün tercihlerin son günü ve ben de tercihimi yapmaya karar verdim. Şimdi birazdan tercih yapacağız hatta, o yüzden bu videoyu açtım. Düşüncelerim bu şekilde, yani doğru mu yapıyorum yanlış mı yapıyorum bilmiyorum. Gerçekten tamamen hislerimle hareket ediyorum. Yani olursa şansıma, olmazsa yine şansıma diye düşünüyorum. Biraz da kısmete inanan bir insanım. O yüzden de tercihimi yapayım diye düşündüm. Hani kısmetimde varsa eğer bu atamada atanırım, yoksa da diğer atamada belki hiç atanamaya da bilirim, bilmiyorum. Tamamen şansa kadere artık bilmiyorum. Ben de o yüzden şansımı denemek istedim. Daha sonrasında en son atamaya bırakıp da keşke bir önceki atamada tercih yapsaydım diye pişmanlık duymak istemiyorum. O yüzden de bugün hani sadece istedim yani tüm her yeri yazmasam da şansımı denemek istediğim birkaç yeri yazmayı düşünüyorum. Birkaç gündür elimde bu defter ve telefonla geziyorum. Yani tüm araştırmalarım olsun, hani gerçekten çok stresli bir süreç benim için. Yani muhtemelen bu süreci yaşayan herkes için böyledir. Hani karar verememek, işte e, gideceğin yeri bilememek, hani her şeyi araştırmak, her şeyi bilmek istiyorsun biraz da. Yani benim hani çok küçük bir ihtimal de olsa atanma ihtimalim olduğu için hani her şeyi değerlendirmek istedim açıkçası. O yüzden de kendime bir liste oluşturdum ve yedi tane yer tercih etmeye karar verdim. Şimdi bunları buraya geçireceğim. Daha sonrasında bir dua falan okuruz, bilmiyorum. Yani buralar gelirse eğer mutlu olurum diye düşündüğüm yerleri yazdım. Yani mutsuz olacağım bir şey yazmak istemedim. O yüzden de hani bana kızmayın niye her yeri tercih etmedim falan diye. Ya sonuç olarak şöyle düşünüyorum. Biz bu sınava, bu atama işi olsun, bu sınav olsun, hani her şeyi böyle hayatımızda bir şeyi tamamlamak için yaptığımızı düşünüyorum. O yüzden de ben eğer istemediğim bir yere gidersem hep bir ekstrasını düşüneceğim. Yani acaba şurası şöyle olursa ne olur? Yani aklımda yine hep bir soru işareti kalacak ve hep bir yine belki K P S S'yi düşüneceğim tekrardan. Yani bilmiyorum. O yüzden de hani gidersem mutlu olacağım yerleri yazmak istedim. O yüzden de sadece yedi tane yer tercih edeceğim. Yani atanırsam ileride ne olur ne biter bilmiyorum. Yani başka şeyleri de düşünmem gerekiyor. Ee, bildiğiniz gibi bir erkek arkadaşım var ve ileride beraber hayat kurarsak işte ne yaparız falan diye oturup onunla da düşündük. O da kesinlikle kararlarıma saygı duyuyor ve hani burada tercih edeceğim yerler onun da kafasına yattı. O yüzden de sadece buraları tercih edip biraz da kafamda soru işareti kalmadan ilerlemek istiyorum. Ve yine belki ileride beğenmeyip tekrardan sınav hazırlanacağım zamanlar olabilir. Şu an ondan da emin değilim. Gerçi atanıp atanmayacağım kesin değil, ondan da emin değilim. Yani günlerdir gerçekten kafamın içi bu şekilde. Ne olacak ne bitecek diye düşünüp duruyorum. Yani küçücük de olsa bir atanma umudum var ve atanırsam ne olacak, atanmazsam tekrar ne olacak? Bu arada atanmazsam tekrardan K P S S iki bin yirmi iki çalışmaya devam edeceğim.
Buradan da onu söyleyeyim, yani devam edeceğim dediğim bu sene için tekrardan başlamayı düşünüyorum. Çünkü hani son atamada da ne olacağı belli değil, atanamaya da bilirim. O yüzden daha fazla da gecikmeden oraya da başlamam gerekiyor. Bir yandan da dil kursuna gidiyorum bildiğiniz gibi. Ee, onun puanını da almam gerekiyor. Yani yine ders çalışmalarıma devam edeceğim. Atansam bile o dil puanını almak istiyorum. Yani her türlü işime yarar diye düşünüyorum. Atandığım şehirde de tekrar buradaki kaydımı oraya taşıyabilirim diye düşünüyorum. Ee, şimdilik bu şekilde. Ben de çok konuştum galiba. Ee, kafamın içi günlerdir bu şekilde söylediğim gibi ben hemen şu tercihlerimi yapayım ve üstümden bu yükü atayım. Evet arkadaşlar, şimdi tüm tercihlerimi yazdım buraya. yedi tane tercih yaptım söylediğim gibi. İlk sıraya Devlet Hava Meydanları İşletmeciliğini yazdım. Birazdan gösteririm yine. E, sonrasında Dışişleri Bakanlığı'nı yazdım. Sonrasında burayı Kayseri Erciyes Üniversitesi'ni yazdım ve iki tane de İzmir'de üniversite yazdım. Bilgisayar İşletmenliği. E, bu şekilde yedi tane tercih yaptım. Şimdi onaylayacağım. Ve evet, onaylandı. Yani gerçekten hakkımda hangisi hayırlısıysa onu istiyorum. Yani bu hepimizin için geçerli. Hepimizin hakkında hangisi hayırlısıysa o olsun. Bilmiyorum iyi mi yaptım, kötü mü yaptım ama şansımı denemek istedim dediğim gibi. Şimdi size yaptığım tercihi göstereyim. Yaptığım tercih bu şekilde. Her şeyi tüm şeffaflığıyla göstermek istedim.
Bu video bu kadar olsun. Gerçekten çektiğim en stresli videolardan biriydi. Sonucunda beraber açarız yine. Umarım güzel sonuçlar olur. Yani kazansam da kazanmasam da üzülmeyeceğim. Kazanmazsam da bir sonraki atama var. Ama ondan sonra ne olur hiç bilmiyorum. <laughs> Beni artık burada siz toplarsınız. Siz nereleri yazdınız, ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Bu arada iki gün önce falan sanırım Sağlık Bakanlığı ataması açıklandı. Atanan tüm dostlarımı buradan tebrik ediyorum. Gerçekten başardınız. Darısı başıma, atanamayan tüm insanlara. Böyle işte dün gezerken Instagram'da gördüm, birkaç kişi atanma postları falan paylaşmışlar. Onlar adına gerçekten çok mutlu oldum. Ben de atanırsam, bu duyguyu yaşarsam her yerden ilan ederim diye düşünüyorum. Onlara hak veriyorum. Her yerden paylaşın, herkese duyurun, özellikle akrabalara. Neden atanamıyorsun diyen akrabalara özellikle. Bu şekilde bu videoyu burada bitirelim. Diğer videolarımda görüşürüz.